Kuzucuklar, hepinize merhaba. Öncelikle ödev çözümlerimizi yapalım. Ee, dün verdiğim ödevlerin çözümleri birlikte çözmeye başlayalım. Aşağıda verilen boşluklara küçüktür, büyüktür veya eşittir sembollerinden uygun olanları yerleştiriniz diyor. Konu anlatımında size söylemiştim. İki farklı yöntem izleyebilirsiniz. Bunun bir tanesi sayı doğrusunu kullanmak. Diğeri ise şu sonsuz asansörü kullanmak. Benim en çok sevdiğim asansör yöntemi. O yüzden buraya hemen bir asansör çizmek istiyorum. Gözümün önünde dursun. Bu bizim sonsuz uzunluktaki bir asansörümüz olsun. Sonra bu asansörün sıfırıncı katını yerleştirelim. Şuraya bir çizgi atalım. Sıfırıncı katımız burada olsun. Buraya sıfır diyelim. Yukarılara doğru çıktıkça bir, iki, üç, dört şeklinde artı olarak devam edecek. Aşağıya doğru indikçe de arkadaşlar eksi bir, eksi iki, eksi üç olarak devam edecek. İsterseniz gözümüzün önünde olsun diye eksi bir ile artı biri de yerleştirelim. Şuraya ve şuraya. Bu yönteme vakit, şu anda vakit harcıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz ama gerçekten işimizi kolaylaştıracak. Şimdi başlayalım büyüktür küçüktür olayına bakmaya. Arkadaşlar eksi dört ve artı dördü düşünelim. Eksi dört burada aşağılarda bir yerde, artı dört yukarıda. Yukarıda olan sayı her zaman büyüktür demiştik. O yüzden buraya ne gelmeli? Büyüktür işareti gelmeli. Geçiyorum eksi on bir ile eksi yüz. Şimdi eksi on bir şuralarda bir yerlerde olarak düşünün. Eksi yüz daha da aşağıda, öyle değil mi? O yüzden eksi on bir eksi yüzden daha büyüktür. İsterseniz şimdi uygulamada açalım bunu. Uygulamada açarsak teyit etmemiz daha kolay olur. Z kitaptan açalım. Yine şuraya sayı doğrumuzu yerleştirelim. Artık biliyoruz. Sıfırı da yerleştirelim. Evet. Şimdi ne dedik? Eksi dört daha aşağıda olduğu için arkadaşlar artı dörtten küçüktür. Eksi on bir ile eksi yüz. Şimdi eksi on bir şuralarda bir yerdeyse eksi yüz daha aşağıdadır. O yüzden eksi on bir eksi yüzden büyüktür arkadaşlar. Eksi yüz yirmi beş eksi bin. Şimdi eksi yüz yirmi beş şuralarda falan düşünün. Eksi bin çok daha diplerdedir. O yüzden eksi yüz yirmi beş yukarıda olduğu için büyüktür. Mutlak değer eksi beş ile mutlak değer artı beşe bakalım. Bunların her ikisi de mutlak değerden beş olarak çıkacağı için araya ne gelmeli? Eşittir gelmeli.
Mutlak değer eksi doksan dokuz ile mutlak değer eksi doksan sekiz. Şimdi bunlar dışarıya nasıl çıkacaklar? Şuraya yazalım. Mutlak değer eksi doksan dokuz, doksan dokuz olarak çıkacak. Mutlak değer eksi doksan sekiz de doksan sekiz olarak çıkacak. E doksan dokuzuncu kat doksan sekizinci kattan daha yukarıda olduğu için ne diyorum? Büyüktür. Yine aynı şekilde bakın eksi dokuz mutlak değerden artı dokuz olarak çıkacak. Artı dokuz da mutlak değerden artı dokuz olarak çıkacak. Dolayısıyla birbirine eşittir. Peki eksi yüzüncü kat ve burada mutlak değer artı on beş. Mutlak değer artı on beş zaten on beşe eşittir. Her zaman negatif bir sayı pozitif bir sayıdan küçüktür. Neden? Çünkü negatif sayılar hep aşağıda. Öyle değil mi? Pozitif sayılar da hep yukarıda. Dolayısıyla ne diyeceğim? Küçüktür. Şimdi eksi yüzüncü katla eksi yüz üçüncü katı düşünün. Eksi yüzüncü kattan biraz daha aşağı indiğimde ben eksi yüz üçe varırım. Dolayısıyla eksi yüz büyüktür eksi yüz üçten. Peki eksi yüzüncü katla eksi yüz on beşinci katı düşünün. yüzden biraz daha aşağı inmem lazım ki yüz on beşinci kata ineyim. Daha da dibe doğru yani. Dolayısıyla daha yukarıda olduğu için eksi yüz büyüktür. Peki otuz sekizin mutlak değerine bakalım. otuz sekiz mutlak değerden otuz sekiz olarak çıkar. otuz sekiz de negatif bir sayıdan tabii ki büyüktür. Artı beş sıfırıncı kattan yukarıda olduğu için büyüktür. Eksi birinci kat artı birinci katın aşağısına bakın. Eksi bir burada, artı bir burada. Dolayısıyla bir negatif sayı bir pozitif sayıdan her zaman küçüktür. Peki bir pozitif sayı bir negatif sayıdan her zaman büyüktür. sıfır mutlak değerden sıfır olarak çıkar. Eksi yüz de mutlak değerden yüz olarak çıkar. Sıfırıncı kat yüzüncü kattan aşağıda olduğu için ne diyeceğim? Küçüktür. Eksi bir mutlak değerden bir olarak, eksi yüz mutlak değerden yüz olarak çıkar. Dolayısıyla bir yüzden arkadaşlar küçüktür. Devam edelim. Eksi on iki mutlak değerden on iki olarak çıkar. on sekiz mutlak değerden on sekiz olarak çıkar. Dolayısıyla on iki küçüktür on sekizden. Yine aynı şekilde mutlak değerlere bakalım. yirmi dört mutlak değerden zaten yirmi dört olarak çıkacak. Eksi yirmi dört de mutlak değerden artı yirmi dört olarak çıkacak. Dolayısıyla bunlar birbirlerine eşitlerdir. Şimdi otuz sekiz mutlak değerden otuz sekiz olarak çıkacak. Artı kırk iki zaten artı kırk iki. otuz sekizinci kat kırk ikinci kattan aşağıda olduğu için küçüktür. Eksi on beş mutlak değerden artı on beş olarak çıkacak. on sekizinci kat on beşinci kattan yukarıda olduğu için büyüktür. Eksi kırk iki kırk iki olarak çıkacak. Eksi yirmi beş yirmi beş olarak çıkacak. kırk ikinci kat yirmi beşinci kattan büyük olduğu için büyüktür. sekiz dörtten büyük olduğu için büyüktür.
Eksi doksan dokuzuncu kat, eksi doksan sekizinci kattan daha aşağıdadır. Öyle değil mi? Dolayısıyla daha aşağıda olduğu için küçüktür. Eksi otuz sekizinci kat, eksi otuz dokuzuncu katın yukarısındadır. Bir kat üstündedir. Dolayısıyla yukarıda olduğu için büyüktür. Eksi üç mutlak değerden üç olarak çıkar. Artı iki zaten artı iki olarak çıkar. Dolayısıyla üç büyüktür ikiden. Artı yedi mutlak değerden alt, artı yedi olarak çıkar. Eksi yüz bir mutlak değerden yüz bir olarak çıkar. yedinci kat yüz birinci katın aşağısındadır, yani küçüktür. Eksi yirmi beş mutlak değerden yirmi beş olarak çıkar. Eksi yirmi sekize yirmi sekiz olarak çıkar. yirmi beş yirmi sekizden küçüktür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asansörü düşünün, sayıları sayı doğrusunu hayal edin. Bir şekilde e, aradaki ilişkiyi görebiliyoruz. Peki gelelim diğer soruya. Aşağıda verilen tam sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi verilen sayılar arasında en küçüğü belirleyelim. En alt katta olan hangisi? Eksi beş mi, dört mü, on iki mi, eksi on sekiz mi, artı beş mi? Arkadaşlar en alt kat eksi on sekiz. Sonra yukarıya doğru çıkıyorum. Diğer en aşağıdaki kat eksi beş. Sonra diğeri dört, dört. Sonra diğeri beş. Sonraki de on iki. Kontrol edelim. Eksi on sekiz, eksi beş, dört, beş ve on iki. Devam edelim. İkincilerde en aşağıda olan hangisi? Eksi yüz. Sonra biraz daha yukarı çıkıyorum. Eksi on sekiz. Sonra biraz daha çıkıyorum. Eksi beş. Sonra biraz daha yukarıya çıkıyorum. sıfır. Sonra biraz daha çıkıyorum. on sekiz. Sonra biraz daha çıkıyorum. yüz. Peki. Yalnız biz ters mi sıralıyoruz? Büyükten küçüğe diyor. Biz küçükten büyüğe yapıyoruz. O halde şuraya bir ok koyalım. En büyük. Şunu da bir ok koyacağım. En büyük on iki, sonra beş, sonra dört, sonra eksi beş, sonra eksi on sekiz. Diğerinde en büyük yüz, sonra on sekiz, sonra sıfır, sonra eksi beş, sonra eksi on sekiz, sonra da eksi yüz.
Peki burada artık doğru yapalım. Bunların arasında arkadaşlar mutlak değerden on sekiz olarak çıkacak, mutlak değerden on beş olarak çıkacak. Bunu unutmayalım. Bunların arasında en büyük olan hangisi? on sekiz. Şimdi on sekize eşit olan var. on sekize eşit olan şu. Mutlak değer eksi on sekiz. Çünkü bu da on sekiz olarak çıkacak. Ee, büyüktür arkadaşlar. Mutlak değer artı on beşten. O da büyüktür. Eksi on sekizden. Devam edelim. Burada verilen sıralamalar içerisinde en büyük olan hangisi? Mutlak değer eksi on yedi değil mi? Çünkü artı on yedi olarak çıkacak. Mutlak değer eksi on yedi. Sonra büyük olan hangisi? Mutlak değer artı on dört. Çünkü bu da on dört olarak çıkacak. Sonra büyük olan hangisi? Mutlak değer eksi on üç. Sonra büyük olan hangisi? on iki. on ikiden sonra sıfır. sıfırdan sonra eksi on dokuz. Ve gelelim son sıralamaya. Bunların arasında en büyük olan arkadaşlar on sekiz. on sekizden sonra büyük olan, pozitif olan yani altı. Sonra eksi beş mutlak değerden artı beş olarak çıkacağı için mutlak değer eksi beş. Ondan sonra büyük olan altı. Ondan sonra da büyük olan, aa, pardon, eksi beş. Ondan sonra büyük olan eksi on iki. Atladığım bir yer mi var bir bakalım. Evet. Eksi beş sonra da eksi on iki. Tamamdır. Şimdi bir kontrol edelim. Hatamız varsa düzeltelim. on iki, beş, dört, eksi beş, eksi on sekiz. yüz, on sekiz, sıfır, eksi beş, eksi on sekiz, eksi yüz. Üst üste geliyor. Burada da üst üste geliyor. Burada da üst üste geliyor. Ama doğru olduğuna eminiz. Şimdi devam edelim. Bu tarz sorulara dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bunları bildiğimiz zaman yolumuza daha iyi devam edebiliyoruz. Çünkü denemelerde de karşımıza çıkıyor. Mesela diyor ki en büyük negatif tam, tam sayı ile en küçük pozitif tam sayının çarpımı kaçtır şeklinde sorulduğu zaman her ikisini de tam olarak biliyor olmamız gerekir. Şimdi en büyük negatif tam sayı. Yine biraz önceki şu sonsuz asansörü şöyle bir köşeye koyayım. Siz de bunu evde yapın. Yaptık böyle yapa yapa sonra artık çizme ihtiyacı duymayacaksınız. Çünkü zihninizde bu sayı doğrusu belirecek. Artık ihtiyaç duymadan yolunuza devam edeceksiniz.
Şimdi arkadaşlar en büyük negatif tam sayı. Ben biliyorum ki negatifler aşağıda, öyle değil mi? Bu aşağıdakilerin en üstünde hangisi var? Yani en büyük olan hangisi var? Eksi bir var. Dolayısıyla benim en büyük negatif tam sayım ne olacak? Eksi bir. Peki en küçük pozitif tam sayı. Ben biliyorum ki pozitifler sıfırın yukarısında. Sıfırın yukarısında olan pozitiflerin arasındaki en küçüğe bakmam lazım. Yani bu katlar arasındaki en aşağıdaki kata bakmam lazım. En aşağıdaki kat hangisi? bir. Dolayısıyla en küçük pozitif tam sayımız artı bir. Rakamları farklı iki basamaklı en küçük tam sayı. Şimdi tam sayı dediği için artık negatifleri düşünmem lazım. İki basamaklı olup da en dipte olan hangisi arkadaşlar? Rakamları farklı olan eksi doksan sekiz değil mi? En dipte olan çünkü en küçük olması lazım. Peki rakamları farklı iki basamaklı en büyük tam sayı. Artık sıfırdan yukarıya çıkacağım. İki basamaklı en büyük katı düşüneceğim. Rakamları farklı olacak. İki basamaklı olacak ve en büyük olacak. Dolayısıyla bu da ne olacak? Artı doksan sekiz olması lazım. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı. Şimdi iki basamaklı olacak, negatif olacak ve en yukarıda olacak. E, o halde eksi onu düşünmem gerekmez mi? Çünkü eksi ondan itibaren iki basamaklı negatifler başlıyor. Dolayısıyla en yukarıda olan eksi on. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı da o halde ne olmalı? Eksi on. Peki üç basamaklı en küçük negatif tam sayıyı soruyor. üç basamaklı olacak ve dibe inecek. Yani negatif en küçük, en dipte olan. Ne olur arkadaşlar? üç basamaklı en dipte olan eksi dokuz yüz doksan dokuzu düşünmemiz gerekmez mi? Evet. Peki rakamları farklı üç basamaklı en büyük negatif tam sayı. Yani negatifler arasında en yukarıda olacak ve üç basamaklı olacak. E bizim üç basamaklı sayılarımız eksi yüzden başlamıyor mu? Evet. Ama rakamları farklı dediğine göre eksi yüz ikiyi mi düşünmemiz lazım? Evet. Peki rakamları farklı üç basamaklı en büyük tam sayı. Artık en büyük dediği için sıfırı da geçiyorum. Yukarıya çıkacağım. Rakamları farklı olacak ve üç basamaklı olacak. O halde dokuz yüz seksen yediye ne dersiniz? İşte böyle. Doğru cevabımız dokuz yüz seksen yedi. Şimdi devam edelim. Evet.
Şimdi yine sayı doğrumuz burada dursun. Eksi yüzden büyük en küçük. Şimdi eksi yüzden büyükse arkadaşlar eksi yüzden yukarıya çıkmam lazım. Öyle değil mi? Eksi yüzden bir kat yukarıya çıkarsam nereye varırım? Eksi doksan dokuz. Peki eksi birden büyük diyor. Eksi birden bir yukarıya çıkarsam ne olurum? Sıfır. Peki sıfırdan küçük en büyük diyor. Sıfırdan bir kat aşağı inin. Eksi birinci kat. Peki artı doksan dokuzdan küçük en büyük tam sayı. Yani artı doksan dokuzdan bir kat aşağı inin. doksan sekiz. Mutlak değeri dörtten küçük en büyük negatif tam sayı. Şimdi mutlak değeri dörtten küçük en büyük negatif tam sayıyı bir düşünün. Mutlak değerinin dörtten küçük olabilmesi için üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki ve eksi üç olması lazım. Öyle değil mi? Peki bunlar arasında en büyük olan hangisi? Eksi bir. Peki mutlak değeri eksi üçten büyük en büyük negatif tam sayı. Şimdi mutlak değerin eksi üçten e, büyük olan sayıları düşünelim. Şuraya yazalım. Mutlak değeri eksi üçten büyük. Mutlak değeri eksi üçten büyük en büyük negatif tam sayı. İlginç olmuş aslında değil mi? Mutlak değerin eksi üçten büyük olması. Yazalım. Şimdi sıfırın mutlak değeri eksi üçten büyük. birinki negatif istiyor ama. Eksi birinki büyük. Eksi ikininki büyük. Eksi üçünki büyük. Bu şekilde devam ediyor aslında. Öyle değil mi? Peki bunlar arasında en büyük negatif olan hangisi? Eksi bir. Peki sorulara devam. Şimdi Mazhar, Fuat ve Özkan var. Gerçi siz biliyor musunuz bilmiyorum ama bu Mazhar, Fuat, Özkan bir müzik grubunun üyeleri. Çok güzel şarkıları var. YouTube'dan bakabilirsiniz. Şimdi yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde eksi sekiz, eksi üç ve artı sekiz noktalarında bulunan Mazhar, Fuat ve Özkan aşağıdaki gibi hareket etmektedirler. Mazhar sağa doğru üç saniyede bir birim. Özkan sola doğru iki saniyede üç birim. Fuat da her üç saniyede bir, önce sola bir birim, sonra da sağa iki birim gidiyormuş. Buna göre on iki saniye sonra en uzak iki kişi arasındaki mesafe kaç birimdir? Şimdi bir hesaplayalım.
Ee, önce Mazhar'a bakalım. Mazhar her üç saniyede bir hareket ettiğine göre on ikiyi üçe bölelim. Demek ki Mazhar yaptığı işi dört kere yapacak. Yani sağa doğru dört kere gidecek. bir, iki, üç, dört. Artık Fuat nerede? E, Mazhar nerede? Pardon. Mazhar'ı dört götüreceğiz. Sağa doğru dört gidecek. bir, iki, üç, dört. Demek ki Mazhar buraya gelecek arkadaşlar. Şuraya M'yi koyalım. Mazhar burada. Peki şimdi bakalım Özkan nasıl gidecek? Özkan iki saniyede bir hareket ettiğine göre on ikiyi ikiye bölelim. Demek ki Özkan da yaptığı işi altı defa yapacak. E, sola doğru üç birim gittiğine göre altı çarpı üçten on sekiz birim sola gidecek. Şimdi Özkan şurada, öyle değil mi? Özkan artı sekizde. Artı sekizden on sekiz birim geriye giderse nereye gelir? Eksi ona varır, öyle değil mi? Buraya da koyalım. Özkan da burada. Şimdi gelelim Fuat'a. Fuat her üç saniyede bir, önce sola bir birim, sonra sağa iki birim gidecek. on ikiyi üçe bölelim. Demek ki Fuat da dört defa yapacak yaptığı işi. Sola dört birimse, sola bir birimse dört çarpı birden dört sola gidecek. Devam edelim. Sağa da iki birim gidiyordu. dört çarpı ikiden sekiz birim de sağa gidecek. Peki dört sol sekiz sağ demek aslında dört sağ demek değil mi? Evet. O halde Fuat'ı da dört tane sağa taşıyalım. bir, iki, üç, dört. Yani burası da ne olacak arkadaşlar? Fuat. Peki şimdi soruya geri dönüyorum. Soruda diyor ki on iki saniye sonra en uzak iki kişi arasındaki mesafe kaç birimdir? Yani aslında biz kime bakacağız? Özkan'la Fuat'ın arasına. Özkan'la Fuat'ın arası kaç birim arkadaşlar? on bir birim. Peki teyit edelim. Evet, bakın. Sayı doğrusunda Özkan'la Fuat arası on bir birim olarak gösteriliyor. İnşallah anlamışsınızdır. Devam ediyorum. Soru uğraştırıcı ama kolay. Yukarıdaki sayı doğrusunda kenar uzunlukları farklı olan dikdörtgenler uzun veya kısa kenarları üzerine aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriliyorlar. Buna göre yukarıdaki dikdörtgenler sayı doğrusu üzerinde A ile B noktası arasından kaç farklı şekilde yerleştirilebilirler? Şimdi arkadaşlar A ile B arasında kaç birim var? altı birim buradan, dört birim de buradan, on birim yok mu? Ben bu on birimi bu dikdörtgenleri kullanarak nasıl elde edebilirim onu düşüneceğim. Şöyle düşünüyorum. Diyorum ki Yeşille yani C ile B'yi yan yana koyarım. C, B diyeyim. E, C, e, C ve B'yi yan yana şu şekilde koyabilirim. üç artı yedi şeklinde koyabilirim. Öyle değil mi? on e, birimi bu şekilde sağlayabilirim. Ya da önce B'yi sonra C'yi koyabilirim. Kaç farklı dediğine göre. yedi artı üç bu şekilde onu elde edebilirim. Peki başka nasıl elde edebilirim? C'yi dik koyarım. A'yı düz koyarım. C ve A diyelim. beş artı beş. Peki ee, başka nasıl koyabiliriz? Bir düşünelim. A'nın kısa kenarına, B'nin kısa kenarına, bir de C'nin kısa kenarını düşünün. A'nın kısa kenarı, B'nin kenar, kısa kenarı ve C'nin kısa kenarı. Bu da ne olacak? üç artı iki artı beş. Peki şur, şurayı düzeltmedik. bir, iki, üç. Önce C'yi, sonra A'yı. Bir de şöyle. Önce A'yı, sonra C'yi koyabiliriz. Yine beş artı beş oldu. Şunu çevirebilir miyiz arkadaşlar? Ee, yani önce C'yi, sonra B'yi, sonra A'yı yapabilir miyiz? C'yi, B'yi, A'yı desek. İnşallah doğru düşünüyoruzdur. beş, iki, üç. Öyle değil mi? Peki başka kombinasyon geliyor mu aklınıza? Önce B'yi, sonra C'yi, sonra A'yı da koyabiliriz. Peki şuradan bir teyit edelim. Aynı yolda mıyız? Şimdi önce B'yi, sonra C'yi koymuş. üçe yedi. A'yı, B'yi, C'yi koymuş. Evet. yedi ile üçü koymuş. Evet. A ile C'yi koymuş. Evet. Kaç farklı şekilde? Sorunun çözümü böyle değil arkadaşlar. Sorunun çözümü çok daha farklı. Yani şu bizim yaptığımız gibi olması lazım. Kaç farklı şekilde dediğine göre C ile B'yi yan yana koyarız. B ile C'yi yan yana koyarız. C ile A'yı koyarız. A ile C'yi koyarız. A'yı B'yi C'yi koyarız. C'yi B'yi A'yı koyarız. Hatta şöyle de yapabiliriz. C'yi A'yı B'yi. Onu da yazalım. Değil mi? C'yi A'yı B'yi koyarız.
C, B, A'yı yazdık. B'yi, A'yı, C'yi koyarız. B'yi, C'yi, A'yı koyarız. Başka da yok galiba. iki B'li, iki C'li, bir de A C B koyarız. A C B. O halde kaç farklı oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on farklı şekilde yerleştirebiliriz arkadaşlar. Peki gelelim bir sonraki soruya. Şuydu size verdiğim soru. Yanında verilen üç gösterge aynı marka buzdolaplarının sıcaklığını göstermektedir. Göstergelerde mavi okların gösterdiği sıcaklık değerlerini göstergelerin altındaki kutucuklarda verilmiş. Buna göre göstergeleri aşağıdaki gibi olan buzdolaplarından hangisi daha düşük sıcaklıkta çalışmaktadır? Şimdi bir inceleyelim. Sıfırın üstündeyken sıcaklığımız sıfır derece. Sıfırın iki birim sağındayken iki derece. Gördünüz mü? Sağa doğru gidince pozitif. Sıfırın bir birim solundayken eksi bir derece. Peki. Buraya bakalım. Sıfırın üstündeyse burası ne olacak? Sıfır. Peki sıfırın üç birim ilerisindeyse burası ne olacak? Artı üç. Peki sıfırın üç birim gerisindeyse, solundaysa eksi üç. Sıfırın bir birim solundaysa da eksi bir. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olmalı arkadaşlar? Eksi üç olan şu gösterge olmalı. Teyit edelim. Evet. Umarım video faydalı olmuştur. Tam sayılar konusunu bu etkinlikle bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde artık kesirlerle inşallah yolumuza devam edeceğiz. Bu videoluk bu kadar.